Saçlarınızla ilgili sorun yaşamaya başladıysanız ya da sorunuz biraz daha derinleşip de saç ekimine karar verdiyseniz eminim internette kontrol edilmemiş, süzgeçten geçmemiş kaynaklarda bir sürü yalan yanlış bilgiyle karşılaştınız. Bir de anlamlarını bilmediğiniz, size doğru dürüst anlatılmayan, çoğunluğu 3 harflerden oluşan FUT, FUE, PRP, DHI, Safir, Silit, egzozom, mezoterapi gibi bahsettiğim bu terimleri ya da yöntemleri ya da bunların kombinasyonlarını açıklamaktan öte öncelikle sosyal medyada sıkça yer bulan bir konuya da açıklık getireceğiz. Birlikte değerlendireceğiz. Saç ekimi tehlikeli midir? Saç ekiminde insanlar ölebilir mi? Bu sorunun cevabını da size vermeye çalışacağım. Tamamen bilimsel ve bizim 10 yıl aşkın bu işi yapıyor olmaktan kaynaklanan kültürümüzün getirdiği bilgi birikimiyle sizi doğru bilgilendirmeye, ticari kaygılardan uzak çabalayacağız. Yine de bu derinlemesine video dizisinde eksik kaldığını düşündüğünüz, yeterli bulmadığınız ya da hiç değinmediğimizi düşündüğünüz sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmına bırakın. Profesyonel ekiplerimiz onları cevaplamaya çalışacaklar. Olmazsa, gerçekten çok fazla talep gelirse onlara özel videolar da yaparız. Ve bu videolarda sosyal medyada takipçi arayan arkadaşlarımız gibi şok görüntüler, şov amaçlı şeylerle karşılaşmayacaksınız. Bizim kurumsal yapımızdan ve kurumsal kimliğimizden kaynaklanan gerçekten ciddi ve doğru bilgilendirmeler bulacaksınız. Bunu garanti ediyorum size.